Merhaba, Birgül'ün Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifim petek tatlısı. Öncelikle sizlere malzemeleri sayayım. 3,5 su bardağı unumuz olacak. 440 gram kadar. 125 gram margarinimiz. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. 1 su bardağı sıvı yağ, 200 milimlik bardak ölçümüz. 1 su bardağı irmik, 1 çay bardağı yoğurt, 1 tane yumurta, 1 yemek kaşığı sirke kullanacağız. Hangi sirke olduğu fark etmez. Ben üzüm sirkesi kullanacağım. 1 paket vanilin, yarım paket hamur kabartma tozu kullanacağız. 1 tatlı kaşığı tarçın, 4 yemek kaşığı dövülmüş cevizimiz var. Şerbetimiz için de 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı toz şeker 600 gram kadar, 3,5 su bardağı su 700 milim kadar ve bir dilim limon. Şimdi öncelikle yağımızı ve yumurtamızı, sıvı yağımızı güzelce bir yoğurma kabımıza alıp yoğuracağız. Bu arada ben şimdi ölçülerimi ikişer olarak kullanacağım. Biz kalabalık bir aileyiz. Ben bu tatlımızı bayram tatlısı olarak yapacağım. O yüzden bütün ölçüleri ikişer olarak kullanacağım. Evet, şimdi ben iki ölçeğimi aldım. Burada sıvı yağım, yumurtam ve katı yağım var. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi yağlarımı yumuşattıktan sonra, bu arada size bir şey söyleyeyim. Eğer evde mikrodalganız varsa katı yağınızı hemen orada yarım dakikaya, 30 saniyeye atın. Yumuşacık oluyor. Hani beklemezseniz dolaptaysa. Şimdi sırası yok. Bundan sonra diğer bütün malzemelerimizi sırasıyla içine katalım. Evet, yoğurdumuz da düşmedi. Neyse, ben şimdi bunu koyarım. İrmiğimizi. Şimdi bir karıştıralım. Ben yoğurdumu da ilave edeyim. Ondan sonra diğer malzemelerimizi de katalım.
Evet, şimdi sirkemizi, irmiğimizi iyice karıştırdık. Şimdi sirkemi dökeceğim. Böyle malzemeleri döktükçe birer kere karıştıralım lütfen. Dediğim gibi biz kalabalık olduğumuz için ben ölçüyü 2 katına çıkardım. Zaten alt kısma da malzeme listesini ekleyeceğim bir seferlik. Şimdi hamur kabartma tozumu döküyorum. Tek ölçü yapacaksanız yarım paket döküyoruz. Sonra vanilyamızı dökeceğiz. Yine ben bunu iki paket olarak kullanacağım. Bunu da karıştırdıktan sonra unumuzu ilave edip yine ilk etapta biraz katacağım unumu. Bir ölçeğe 3,5 su bardağı, iki ölçeğe de önce 6 katacağım, sonra da 7 bardağı. Hamurumuzun kıvamı yumuşak bir hamur olacak. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi hamurumuz bu şekilde, yumuşaklığını size göstermek istiyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Bakın, kıvamını daha iyi anlayabilmeniz için. Şimdi bu hamurumuzun 1/4'ünü alacağız. Mesela ben hamurumun şu kısmını alacağım ve bunu tarçınla karıştıracağım. Evet, hamurumuzu, ayırdığımız hamurumuzu bir leğene aldım. Üzerine tarçınımı döktüm. Cevizimizi ilave edeceğiz. Ve güzelce yoğuracağız bu hamurumuzu. Normalde daha önce kullandığım tarçınlarım kırmızı olurdu. Bu tarçınımın rengi biraz açık oldu. Bakalım şimdi rengini de hep birlikte göreceğiz yoğurdukça nasıl olacak. Evet hanımlar, rengi tam istediğim gibi olmadı. Dediğim gibi tarçınımı da size şimdi şöyle göstereyim. Bakın, normalde bunun daha kırmızı olması gerekiyordu. Bu biraz açık renkli oldu. O yüzden ben içine bir kaşık kadar kakao katıp tekrar yoğuracağım hamurumun. İstediğim gibi biraz daha kırmızı olsun diye. Ama normalde kakao kullanmıyoruz. Evet, tatlımızın iç kısmı şu an hazır. Eğer sizin de tarçınınız açık renk olursa, kırmızı değil de benimki gibi açık renk olursa bir yemek kaşığı kadar kakao katabilirsiniz. Şimdi diğer hamurumuzdan birazcık alıyoruz. Bunu güzelce rulo şeklinde yapıyoruz.
Evet, hamurumuzdan rulo yaptık. Şimdi iki parmak enindeki rulomuzu parmak yardımımızla bu şekilde biraz açalım. Şimdi diğer harcımızdan alıp bu şekilde rulolar yapalım. Eğer orada yapmak zor olursa şöyle elinizde de sıkarak da inceltebilirsiniz. Evet, şimdi iki ucundan hamurumuzu bu şekilde birleştireceğiz. Sizin görebilmeniz için şu şekilde yapayım. Zaten hamurumuz yumuşak olduğu için hemen birleşiyor. Evet, şimdi hepsini kapattık. Bu şekilde yavaşça daha düzgün gözükmesi için rulomuzu böyle düzenleyelim, düzleyelim. Açık yerler kalırsa tekrar şöyle elinizle iyice sıkın, birbirine yapışsın. Sonra tekrar düzeltin. Evet, şimdi hamurumuzu bu şekilde verevine keseceğiz. Şöyle her iki kenarını düzeltelim. Şu yüzünü çeviriyoruz. Yani buraya bakan yüzünü çeviriyoruz. Şimdi benim tatlım için aldığım cımbızım vardı. Bununla şeklimizi vermeye başlayacağız. Yakından göstereyim sizler de daha iyi görün diye. İyice içine doğru bastıralım. Şimdi tekrar çeviriyoruz diğer tarafa doğru.
Evet, şeklimiz tamamdır. Bir tane daha göstermek istiyorum daha iyi anlatabilmek için. Ve tatlımızı yağlamıyor, yani tepsimizi yağlamıyoruz. O şekilde yağlamadan tepsimize dizeceğiz. Tekrar başlayalım. İster ortadan başlayın, ister buradan böyle kenardan. Yani ben bu şekilde uğraşamam diyorsanız bunu yapmayabilirsiniz de. Şimdi ben ikisi arasında bir fark göstereceğim sizlere daha iyi anlatabilmem için. Bakın şekli gördüğünüz gibi bu tam petek oldu. Şurada bir farklılık, ben bunu çözene kadar bayağı uğraştım. Sizlerin de aramamanız için göstermek istedim. Şimdi doğrusu budur. Hemen nasıl yaptığımı göstereceğim. Çok aslında basit. Bakın. Bu şekilde başladık değil mi? Tekrar hani şöyle değil de şurada yaptığımız bir tane boşluk var ya. Biri cımbızımızın ucunun biri oraya gelecek, biri de karşı tarafa. En basit yöntemi budur. Sonra tekrar çevireceğiz. Her iki boşluğu arasından geçirip cımbızımızı sıkıştırıyoruz. Elimden geldiğince düzgün olabilmesi için size anlatıp püf noktasını vermeye çalıştım. Evet bakın gayet güzel oldu şekli. Umarım sizlere de anlatabilmişimdir. Şimdi diğerlerini de elime koyacağım ve arasını farkı göstereceğim. Bakın bunlar düzgün oldular. Tek fark dediğim gibi yapım aşamasında şu şekilde elim yağlandığı için cımbızı tutamadım. Bu şekilde yapıyoruz. İkinciyi yaparken tekrar bu boşluğa geçiyoruz bir ucunu ve bir ucuyla sıkıştırıyoruz. Bu kadar. Şeklimizi verebilmek bu kadar kolay aslında. Evet, tatlılarımız bitti. Görüntüsünü önce bir sizle paylaşayım. Ben iki ölçüden yaptım. 2,5 tepsi kadar çıktı. Şöyle tekrar göstereyim. Şimdi şerbetini yapacağım. Şerbeti için tek ölçü olarak 3 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı su ve bir dilim de limon şekerlenmemesi için şerbetimizin. Çok koyu bir kıvam olmasına gerek yok. Kaynadıktan sonra 10 dakika falan kaynattığımızda şerbetimiz olmuştur. Şuradaki kahverengileri size göstermek istiyorum. Bunlar da benim artan hamurum. Beyazına yetmedi. Tarçınlı olan hamurum biraz daha fazla kaldığı için onları da bu şekilde değerlendirdim. Şimdi fırınıma koyacağım tepsilerimi. Bu arada da şerbetimi hazırlayacağım. 180-200 derece arasında pişirelim, kızartalım. Herkes kendi fırının ayarını biliyordur zaten. Ona göre ayarlayalım. Ben 180 ile 200 derece arasında pişiriyorum. Evet, şekerimi tencereme aldım. Yine ben iki ölçü yaptığım için 6 su bardağı şeker koydum. 7 bardak da su koyacağım. Evet, şimdi şekerimi ayarladım. Bunu iyice eritene kadar şekerimizi iyice ocağa almadan önce suda eriteceğim. Şu an eridi zaten. İçine şimdi bir dilim limonumu bıraktım ve ocağıma alacağım. Evet, şimdi ocağıma aldım. Bir kere daha karıştıracağım ve kaynamasını bekleyeceğim. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kadar tutmanız, kaynatmanız yeterli. Evet, şimdi şerbetim ılık, el yakmayacak derecede. Tatlımı da çıkardım. 2-3 dakika kadar ılındı kurabiye olanları. Şimdi üzerine şerbetimizi ilave ediyorum. Eğer aceleniz varsa şerbeti döktükten sonra tekrar sıcak olan, hani fırınımızdan çıkardık ya, sıcak olan fırınımızı, tabii fırınımız kapalı olacak. Sıcak olan fırınımıza tekrar tatlımızı koyup daha iyi çabuk çekmesini şerbetinin sağlayabiliriz. Bir saate kadar hazır olur. Eğer ki aceleniz yoksa bir gün dinlendirirseniz bu şekilde çok daha güzel olur. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Ara ara tatlılarımızı arka tarafını çevirip şerbetini iyice çekmesini de sağlayabilirsiniz. Buraya kadar gelip videomu izlediyseniz beğeni ve like yapmayı unutmayın lütfen. Görüşleriniz bizim için değerlidir. Olumlu veya olumsuz yorum yaparsanız memnun oluruz. Hoşça kalın.